Birlikte düğüne hazırlanıyoruz. Şöyle bir elbisem var giymeyi planladığım. Sırtı böyle hafiften açık. Arkasında da şöyle ipleri var. Fiyonk yapacağım buradan. Böyle askılı bir elbise. Gece olur da üşürsem diye de üzerine şöyle bir gömlek alacağım. Tiril tiril. Biraz oversize kalıyor bana. Ama üzerimi güzel bir şekilde kapatacağımı düşünüyorum. Şimdi bunu bir giyelim. Ondan sonra makyajımıza bakalım. Elbise şu şekilde. Çok fazla yerim olmadığı için çok rahat gösteremiyorum elbiseyi ama şu yanlardan birazcık açık. O yüzden gömlekle takılabilirim diye düşünüyorum açıkçası. Şu şekilde kollarını da çekersem bence hafif böyle casual bir tarzda olur diye düşünüyorum. Size elbiseyi göstereyim derken yoruldum. O kadar dar bir yerim var ki. Keyfime göre bakacağım kısacası ama bu gömleği yanıma almadan rahat etmem diye düşünüyorum. Altına da birazcık daha sportif bir görüntü katmak istediğim için beyaz spor ayakkabı giyeceğim. Çok fazla şatafatlı olsun istemiyorum açıkçası. Birazcık kendi rahatıma bakıyorum. Makyajımı yapmadan önce takılarımı belirlemek istiyorum ki ona göre renk seçelim. Ona göre uyumlu bir makyaj olsun. Bir hemen bakalım neler var. Birkaç tane takı buldum ama çok emin değilim birbiriyle olacak ya da çok fazla kelebek mi olacak acaba diye. Elbisenin üzerinde görebildiğim kadarıyla sadece çiçekler var. Ondan dolayı böyle kelebekli bir şeyler fena olmaz diye düşündüm. Şöyle bir kolyem var. Bunu takmak istiyorum kesinlikle. Çünkü bence çok yakışacak elbiseyle. O yüzden bu tutmak istediğim ana parça olacak sanırım. O yüzden bunu takalım. Bir de aynı zamanda normal çok sevmiyorum ama saatimin kordonu da altın renkli olduğu için altından gideceğim sanırım takı rengi olarak. Bence bu kolye çok uydu bu elbiseyle. <laughs> O yüzden gayet memnunum şu an için. Küpe olarak 3 farklı seçeneğim var. Emin değilim hangisini takmalıyım. Şimdi ilk olarak bu var ama çok mu fazla olur? Bu birincisi. Ben niyeyse biraz fazla olacak gibi hissediyorum. İkinci seçeneğim daha da şatafatlı. Şu. Bunun içerisinde hem gümüş hem altın renkler var. O yüzden biraz daha fazla uyuyor. Evet. Bu kadar sportif bir kombin için bu biraz fazla aşırı kalıyor galiba. Bu da değil galiba ya. Şunu bir kere iptal ettim. Bu en az yakışan gibi geliyor. Belki bu olabilir. Bir kalsın. Son seçenek olarak da kelebek dışında bir küpe göstereceğim. <laughs> O da şu. Böyle küçük, tatlı. Üzerinde kurdele detayı var bu arada. Ondan dolayı tatlı olur diye düşündüm. Dövmemle falan doyuyor içerisinde. Hem kurdele hem kelebek var. İkisinin birazcık daha böyle birleşimi gibi olmuş oluyor. Bir ikisini deneyelim yan yana. Çok yakın bir tanıdığımın düğününe gitmiyorum bu arada. O yüzden kıyafetlerim birazcık daha böyle sportif kaçıyor diyebilirim <laughs> kısmen. Bu bununla gitmedi ya. Bu bunun tarzına uymadı yani. Bu sanki bu daha hafif, daha böyle minimal, daha tatlı oldu gibi yani. Bu kolyeyle bu gidiyor sanki. Bu Tarz olarak, vibe olarak farklı kaçtı. Siz benimle aynı fikirde misiniz bilmiyorum ama stil olarak çok uymuyorlarmış gibi geldi yaptığım kıyafet kombiniyle. Tamam. Bence tatlı. Makyajla beraber de biraz daha hava geleceğini düşünüyorum. Şu an çok sade olduğu için yüzüm. Birazcık da makyaj yapalım, ışıltı koyalım, daha da oturur diye düşünüyorum. Oturmazsa en sonunda makyajdan sonra tekrar bakarız takılara. Biraz Pinterest araştırması yapıp geliyorum. <laughs> Bu arada kabımla elbisemin uyumu, takılarımın uyumu şaka mı? Kesinlikle planladığım bir şey değildi. Gerçekten planladığım bir şey değildi ama çok güzel bir uyum yakaladım. Müthiş. Yapacağım makyajı sanırım buldum. Birazcık değiştireceğim sadece ama genel olarak şöyle bir şey yapacağım diyebiliriz. İlk önce kaşlarımı yapmam lazım tabii. Bu arada elbiseyi nereden aldığımı soracaklar veya merak edenler için Yes Style'dan almıştım 1,5 sene önce belki. Hala satılıyor mu bilmiyorum. Aynı zamanda ülkeye yurt dışından kozmetik sipariş edilemediği için sanırım Yes Style Türkiye'ye olan bütün siparişleri kapattı. Ondan dolayı sadece kıyafet olsa bile sipariş verip veremediğinizden emin değilim Türkiye içerisine. Yine de bakmak isterseniz diye açıklamaya eğer bulabilirsem elbisenin linkini koyarım. Aynı zamanda Yes Style içerisinde kullanabileceğiniz bir indirim kodum da var. Eğer bu ekranın altında yazan kodu girerseniz %5 yanlış hatırlamıyorsam civarında bir indirim alabiliyorsunuz. Komisyonlu bir kod olduğu için kullandığınızda ben de küçük bir kazanç elde ediyorum. Eğer kullanmayı tercih ederseniz şimdiden teşekkür ederim. Kaşlarım arasında fark var ve bunun şeklini daha çok beğendim ama ne yapıp da düzeltebilirim, nasıl düzeltebilirim hiçbir fikrim yok. Düzeltmeye çalışırsam daha çok bozacak gibi hissediyorum. Burada bırakacağım <laughs> yoksa düğüne yetişemeyeceğiz. Hemen minik bir far bazı sürelim. Far bazım kururken birazcık daha dudak balmı süreceğim. Bu aralar dudaklarım çok kuru. Denemiş olduğum, kullanmış olduğum bir üründen kaynaklı alerjik reaksiyon yaşadım ve çok uzun zamandır geçmedi. Doktora göründüm. İlaç kullanıyorum şu an dudağım için. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Umarım bir an önce çözülür yani. Hoş <laughs> değil çünkü rujlarım yeterince iyi durmuyor dudağımda. Bu makyajdaki mavi soğuk bir mavi ve elbisemdeki de soğuk bir mavi olduğu için ve ben de o tür mavileri kullanmayı daha çok sevdiğim için Cosmic Brushes markasının Winter Wonderland paletini kullanacağım. Şu Icicle rengini kullanmayı düşünüyorum. Burada çok koyu bir mavi gibi gözüküyor. Daha canlı gözüküyor ama bu kadar güçlü bir pigmenti yoktu diye hatırlıyorum. Biraz daha hafif pastel bir görünüm veriyor yani. Gördüğüm kadarıyla bu makyajda herhangi bir katlanma bölgesi rengi yok. Bütün göz kapağına bu maviden geçmiş gibi. Eğer böyle çok boyutsuz kaldığını, tek düze kaldığını düşünürsem o zaman belki koyultabiliriz gibi ama çok da koyultmak istemiyorum. Çünkü bir kere koyulttum mu o kötü durmaya başlıyor o maviler bende. Bu rengin gözükmesi için bu arada altına beyaz bir baz kullanabilirdim. Ben elimde öyle bir şey olmadığı için şu anda kullanamıyorum. Ama kullanmayı da tercih etmezdim sanırım açıkçası şu anda.
Daha böyle soft kalması benim işime geliyor. <laughs> Gözümün alt tarafına çok fazla getirmeyeceğim mavi çünkü alt bölümünde pembe bir renk var. O yüzden şurada bırakıyorum bu rengi. Büyük ihtimalle fazla soft olduğu için gece kendini göstermeyecek hatta makyaj ama olsun bakalım. <laughs> İç bölüme bahsetmiş olduğum açık mor lila rengini aldım. Çok mor bir renk görmek değil benim için önemli olan şu anda. Ben burada bir açık renk olsun istiyorum sadece. Üzerine çünkü parlak bir sim bir şey uygulayacağız. İki renk arasında çok bir fark oldu mu? Emin değilim. Ben görebildiğim kadarıyla iki farklı sim var bu makyajda. Bir tanesi iç bölümde beyaz renkte. Bir tanesi de gözün üstünde ama aynı sim mi kullanılmış yoksa farklı böyle başka bir renk mi kullanılmış emin değilim. Şu iki renge bir bakacağım. Ben şu en baştaki renk ve şu aşağıdaki mavi. Bunu gözümün ortasında, bunu gözümün içine şu bölüme kullanabilirim diye düşünüyorum. Şu sadece biraz metalik gibi simli olmak yerine ondan dolayı böyle pıt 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 yapmak daha iyi olabilir gibi. Simi öncesinde yapalım bir görelim diyorum. Renk çok hafif de olsa verdi ama ben daha çok parlaklığını görüyorum. Kameradan ne kadar belli oluyor emin değilim sadece ona ama sanırım biraz da olsa görebiliyorsunuz. Aa, buldum. Fenty'nin highlighter'ı güzel gitmez mi bunun üzerine? Diamond Bomb. Şöyleli. <gasps> Evet işte bu. Bu da büyük ihtimalle kameradan gözükmüyor ama <laughs> çok güzel bir pırıltı verdi. İç bölgeye sim eklemeden önce şu açık moru tekrar bir geçeceğim. Küçük fırçayla uygulamayı tekrarlayınca birazcık daha arttırabiliyormuşum gibi hissediyorum orada pigmenti. Evet. Hiç sim koymadan iç bölümü böyle mat bir farla aydınlatmak da çok hoşuma gidiyor. Bence çok güzel bir görüntü oluyor. Eyeliner yapalım diyorum. Bence siyah eyeliner daha iyi uyar gibi. Güzel eyeliner yaptım. <laughs> Hemen gözümün altına renk. Birazcık daha soğuk bir renkten gideceğim sanırım. Galiba şu rengi kullanacağım Flower Knows paletindeki. Bunu kullanacağım ki birazcık daha soğuk tutabileyim makyajı. Eğer fotoğraftaki kadar güzel olmazsa belki üzerinden daha sıcak bir renkle geçerim. Emin değilim. Gözümün altına far sürmeyi hiç sevmiyorum ya. Kirpiğim olmadığı için en çok bu adımda gözüme bir tozlar, bir şeyler giriyor. Ondan dolayı böyle kapatmak zorunda kalıyorum gözümü. Bu sefer de hoş bir görüntü <laughs> olmuyor. Bir de gözüm daha çok katlandığı için daha çok çizgi oluşuyor, mimik çizgisi. Ve bundan dolayı farın girmediği, oturmadığı yerler, boşluklar kalıyor. Çok gözükmedi ya. Ne yapacağız? Ben yakından görebiliyorum ya. Bence yüzüm devamında makyaj yok diye gözükmüyor. Kendimi böyle kandıracağım. Şu an için böyle kalsın. Bir makyajı bitirdikten sonra son bir defa tekrar bakarız. Gözümün altına sim ekleyeceğim ve şuraya sim ekleyeceğim ama bunları sonra yapacağım. O yüzden bu gözümü de bitirip geliyorum hemen. Evet. Göz makyajım genel hatlarıyla bu şekilde. Küçük detayları sonrasında ekleyeceğiz. Hemen ten makyajına geçmek istiyorum. Şu makyajda gördüğüm gibi mat bir cilt yapmak istiyorum. Çok güzel duruyor bence ama cildim bunu ne kadar iyi kaldıracak ondan emin değilim sadece. Cildim kötü. Yani gerçekten kötü. Çok mat olmayacak ama yine de hafiften böyle mat gözükecek bir Fondöten diyorum. Ondan dolayı Armani'yi kullanacağım. Of, böyle çatıp diye sürünce o kadar şey oluyorum ki, böyle rahatlama geliyor ki bu spatula ile. Bu şekilde spatula kullanımına çok alıştım. Yani süremi uzatıyor olsa bile cildimde daha güzel bir görüntü verdiğini düşünüyorum. Aynı şekilde daha eşit dağılıyor. Yani elime koyup direkt böyle süngerle ya da fırçayla uyguladığım zaman o fırçanın veya süngerin illaki bir tarafına böyle fazla ürün gidiyor ve emiliyor fırçadan ve sünger tarafından. O hiç hoşuma gitmiyor benim. Yani hiç hoşuma giden bir olay değil benim. Böyle tiksindiriyor beni <laughs> açıkçası. Evet, böyle garip huylarım var. Ondan dolayı bu olayın en az yaşandığı şekil spatula ile yüzüme uygulamak ürünü. Zaten çok az bir ürün olduğu için yüzümde hani o kadar fazla bir ürün emilmiyor sünger veya makyaj fırçası tarafından. Ya evet, teknik olarak makyaj fırçası da ürün emmiyor ama böyle o kılların arasında kaçıyor ya fazla ürün. Ben onu görünce böyle şey oluyorum ya. Hemen temizlemem gerek bu fırçayı diye düşünüyorum. <laughs> O böyle ıslak ıslak kalıyor ya. Bak, cillop gibi. Şimdi bu fazla kalanı da süngerle yaklaşamadığım bölgelere uygulayacağım. Burun kenarlarım ve kaş kenarlarım. Bir tık burnumda kötü durdu. Ama yani şu an sanki tüm fondötenler kötü duracak gibi burnumda. Bir de gün geçtikçe burnumun kendi yağıyla vesaire daha güzel duracağını düşünüyorum. Şu an çok fazla doku belli ediyor. Fotoğraflarda ve akşam çok gözükeceğini düşünmediğim için böyle bırakacağım. Kapatıcı olarak yine nemli bir şey istemediğim için <laughs> Purlis'i kullanacağım. Bu artık büyük ihtimalle yani <laughs> sağlığa zararlı bir ürün olmaya başladı ama <laughs> kokusunda da yapısında da bir sıkıntı yok. O yüzden kullanmaya <laughs> devam ediyorum. Yüzümden daha mı koyu kalacak bunun rengi? Sadece ondan tereddütlüyüm. Bir tık sarı kaldı kapatıcı yüzüme göre sanki ama mor pudra kullanacağım için yüzümün altında dengeleriz diye düşünüyorum. Pudra olarak Huda'nın pudrası tabii ki zaten. Makyajımın bu aşamasından sonra herhangi bir likit veya krem ürün kullanmayı planlamadığım için gözlerimin altını üçgen şekilde neredeyse sabitliyorum. Bence aradaki farkı görüyorsunuz ya. Yani baksanıza şuradaki birleşmeye. Çok çok güzel yapıyor. Yani sarı kalan kapatıcılarım için o kadar güzel yardımcı oldu ki. Özel günlerde yapmayı tercih ettiğim hemen küçük bir kontür yapacağım. Flower Knows'un bu chocolate paletini alacağım. Şuradaki rengi kullanıyorum. Ne kadar doğru bir teknik emin değilim.
Ben kendimde duruşunu beğeniyorum bunun niyeyse. Yani çok küçük bir fark yapıyor büyük ihtimalle ama benim hoşuma gidiyor. Bir şey belli oluyor mu bilmiyorum. Ürün kullanmış oluyorum. <laughs> Aynı zamanda eğer olur da şu bölümde çok açık kalırsa fondötenlerim, birazcık şöyle şunu geçiyorum üstünden ki hafif daha gölge düşürsün ve birazcık daha eşitlesin fondötenin rengiyle ten rengimi. Bu yöntem özellikle son zamanlarda bana bayağı yardımcı oldu. Birazcık daha böyle oradaki keskin geçişi azaltıyor kesinlikle. Kemiklerimin altında tutuyorum. Şurada. Bakın bu çok güzel bir çıkıklık veriyor bence. Saat. <laughs> Dur, gözlerimi bitirmedim. Gözlerimi bitiriyorum şimdi. <laughs> Cosmic Brushes paletine geri dönüyorum. Wonderland rengini alıyorum. Küçük bir fırçaya. Gözlerimin içine koyacağım onu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Beğendim. Bir düğün için çok kabul edilebilir bir makyaj mı bilmiyorum. <laughs> Ama benim tarzım böyle, yapacak bir şey yok. Bu çok mu pembe olur ama soğuk da bir renk aynı zamanda. Çok fazla yurt dışında ürün kullandım. O yüzden birazcık da ülkede olan ürünleri de kullanmak istiyorum açıkçası. Ondan da buna gidiyor birazcık daha elim. R.E.M. Beauty'nin Pinking of You rengi allığı ülkede var. Bunu zaten ben yarısını allık, yarısını kontür için kullanıyorum. Renk <laughs> farkını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bence kullanılabilir, neden olmasın. Güzel oldu bence renk olarak. Şu an çok görebiliyor musunuz emin değilim. Birazcık daha arttıracağım. Çünkü dediğim gibi gece zaten çok fazla gözükmeyecektir. Çok saçma ama acayip kullanışlı bir fırça bu. Yani kılları falan asla yumuşak değil. Ama gözümün altına allık sürmek için şimdiye kadar daha pratik bir fırça bulamadım. Yani diğerlerinin hepsi böyle gözüme giriyor ve gözümde kalıyor işin kötüsü. Çok rahatsız edici olduğu için bununla böyle nokta atışı şeklinde uygulama yapabiliyorum. Peripera'nın Sugar Twinkle isimli simini kullanacağım. Hareket ettikçe bir parlaklık versin. Ruj zamanı. Bu makyajın hangi ruju kullanmam gerektiğine neredeyse adım gibi eminim. Direkt şu ruj canlandı gözümde. Flower Knows'un yanlış hatırlamıyorsam Milk Tea isimli ruju. Fazla mı sıcak kalacak bu makyajı ondan emin değilim sadece. Full renk sürmektense şöyle yapacağım. Ben ruj seçimlerimi yapmakta son zamanlarda çok zorlanmaya başladım. Neyin neyle uyduğu hakkında hiçbir fikrim yok. NYX'in Peekaboo Neutral kalemini kullanacağım. Çok eski bir kalem bu da. Bir aralar bayağı deli gibi kullanıyordum. Oldu mu? Hafiften böyle çok net olmayan bir dudak kalemi yapmak istedim ama Asyalıların yaptığı tarzda biraz hastalıklı gibi mi <laughs> gösterdi ondan emin değilim sadece. Fotoğraftaki kişide gloss var ama ben fazla geleceğini düşünüyorum açıkçası. Denesek mi? Şöyle. Ortaya sadece. Hafiften de böyle ama güzel oldu bu arada. Bu kadar güzel duracağımı beklemedim açıkçası. <laughs> Güzel oldu. Okey. <laughs> Son olarak aydınlatıcı. Aydınlatıcı olarak aslında gönlümden geçeni bence biliyorsunuz. Yani Fenty veya R.E.M. Beauty'nin highlighter'ını kullanmak isterdim ama farklılık olsun, bir şeyler deneyeyim bu sırada diye düşünerek biraz daha bildiğim ama az kullanmış olduğum bir aydınlatıcıyı kullanacağım. O da NYX'in Buttermelt Highlighter'ı. Şöyle elimde göstereyim.
Bunun içerisinde R.E.M. ve Fenty Beauty'ye göre biraz daha fazla sim var diyebilirim. Daha büyük boyutlu. Ama yine de bence kullanılabilir ayarda. Yani benim için kullanılamayacak dereceye gelmedi içerisindeki simler. Hafif nemli bitişte olsun ve pudralı görünümü alsın istediğim için Charlotte Tilbury'nin setting spray'ini kullanacağım. Ya makyajı gerçekten kesinlikle daha güzel bir hale getirdiğini söyleyebilirim bu spreyin. Öyle bir işe yarıyor yani. Makyajım bu kadardı. Peruğumu takmayacağım. Yapacağım son bir şey daha vardı, onu unuttum. Şuralarıma pırıltı süreceğim. Bunun için hangi ürünü kullandığımı birazcık sizi şaşırtabilir, göstereceğim. Şu iki ürünü, teknik olarak cilt bakım ürünlerini kullanacağım pırıltı vermeleri için. Fenty'nin bu Bata. Ne bu ya Bata isimleri? <laughs> Çok bata bata sürekli. Yeter. Evet, neredeyse bitti ama çok güzel kokuyor bu arada. Acayip güzel kokuyor. Kışı hatırlatıyor bana. İçerisindeki simler gözükmüyor ama birazcık daha büyük boyutlu simler olduğu için ve nem vermesi açısından vücuduma, kol ve bacaklarıma bunu kullanacağım. Ama daha küçük pırıltılar istediğim için, daha güçlü pırıltı istediğim için şu dekolte bölgeme Bobe markasının Shine Drop serumunu kullanacağım. Bu bana marka hediyesi olarak gelmişti. İçeriği de aslında çok güzel. Meyan kökü ekstraktı var içerisinde. Benim çok sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Bu içerik aynı zamanda lekeleriniz varsa onları iyileştirmek için de yardımcı olacaktır. Dekolte bölgenize sürdünüz diyelim benim gibi. Burada güneş lekeniz vesaire bir şeyiniz varsa düzenli kullanımda bunlar için bile yararını görebilirsiniz. Kamerada çok belli eder mi kendini emin değilim. Umarım eder çünkü size de parlaklığını göstermek istiyorum bunun ama. Ya böyle çok simsim değil ama güzel bir parlaklık sağlıyor ve benim de dekolte bölgemde istediğim bu açıkçası. Böyle deli gibi simli olsun istemiyorum ve ürün yapış yapış da kalmıyor. O özelliğini de seviyorum. Hani sanki böyle bunu planlayıp da yapmışlar gibi çok enteresan bir şekilde. Bence çok güzel bir parlaklık veriyor. Sadece siz burada göremiyorsunuz. Baksanıza elimdeki parlaklığa. Parfüm olarak Kylie'nin Cosmic 2.0'ını kullanacağım. Yayılımı çok güçlü bir parfüm değil. Ama hava henüz kararmamışken gideceğim için insanları da çok baymak istemiyorum. Ondan dolayı güzel bir seçim diye düşünüyorum. Bu yakam birazcık daha kurusun. Ondan sonrasında sıkacağım. Yapışır mı, eder mi, sivilce yapar mı ondan emin olamıyorum. Çünkü parfümlerle alakalı genelde öyle bir sorunum olabiliyor ama sıkalım gitsin ya. Bir iki tane yüzük takabilirim şuralara. Onlara bakacağım, emin değilim daha. Bunu da şöyle üşüdüğüm zaman üstüme alırım diye düşünüyorum. Şöyle yapabiliriz. Falan filan. Bu çok uydu mu emin değilim. Ama üzerime giyebileceğim bu tarzda ceketim bir tek bu var. Daha çok koyu renkler giydiğim için her şeyim siyah. Ve böyle beyazlarla bir kombin yapmaya çalışınca patladım bir anda. <laughs> Ve düğün kombinim bu şekilde. Makyajım ve kıyafet hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı benimle mutlaka paylaşın. Birlikte hazırlanalım, Get Ready With Me tarzındaki videoları benden daha önceden de istemiştiniz ama çok fazla süslenerek evden dışarıya <laughs> gittiğim aktiviteler maalesef olmuyor. Olsa bile çok fazla vaktim olmayabiliyor.
Oturup video çekebilecek kadar ya da panik yapıyor oluyorum. Bu sefer biraz daha erken aldım hazırlanma işini ki sizlere de gösterebileyim. Bu tarz videoları izlemeyi sevenleriniz varsa birazcık daha arttırmaya çalışabilirim. Onun dışında 1-2 hafta sonra soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Topluluk bölümü altında açmış olduğum bir soru vardı. Onun linkini de aşağıya yorumlara pinlerim. Aynı zamanda açıklamaya da bırakırım. Ulaşmak isterseniz ve oraya soru yazmak isterseniz hem oraya bırakabilirsiniz hem de bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Hiç fark etmez, nasıl isterseniz. 1-2 hafta sonra o soruları topladıktan sonra da böyle bir video çekeceğim. Aklınızda bulunsun. Ve ben gidiyorum artık, <laughs> yetişmem gereken bir düğün var. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.